Ey ahali! Er kişi, hatun kişi, esker başı bozuk. Duyduk duymadık demeyin. Kanlı katil Fişek Ömer hapishaneden kaçmış, buralarda dolaşır. Gören de hemen bana haber vere. Ha, hadi kalın selametle.
Evet, geç kaldım. Nasıl oynayasım geldi, nasıl oynayasım?
Ulan Hürmüz!
Ay Ömer.
Ne geziyorsun lan gecenin bir vakti sokakta?
Lan Daloğlu dingil. Evin etrafında zaptı yapısı kurmuş seni bekler. Ne yapsam da benim yandan çarklıya haber uçursam diyordum. Gökten zembille indin, turfanda kavun. Ee, biz de sokağa çıkalım da bari şunu haber verelim dedik. Bak iyi ki çıkmışız, seni gördük.
Hey!
Ya.
Zaptiye pusu mu kurdu?
Evet.
Of! Peki sen ne dedin çıkarken aynasızlara? Gideyim Ömer'e haber vereyim mi dedin?
Ya <laughs> bak şimdi ya, çürük yumurta sarısı. Ya sen beni enayi dümbeleği mi sanırsın be? Komşunun hamam eğlencesi var, onu bahane ettik herhalde.
Kim var la orada?
Allah! Eve dön kaltak geliyorum ulan!
Yürü taş arabası.
Allah!
Hürmüz, sen ne yapıyorsun burada kötü karılar gibi ikiniz ha?
Hadi komşunun hamam eğlencesi var, biz oraya gidiyorduk. Ama nereden bilelim katilin öleceğini?
Tamam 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 tamam.
Vallahi arzımızı zor kurtardık Serhat Memo.
Anacığım seni alan ağlasın, kıçına karaçalı bağlasın. Ay çok güldük yavaş.
Hadi.
Bak kızım, şu karşıda gördüğün kadınlardan biri senin tabibin annesi. Sakın gevşeklik yapayım deme, kadının gözüne gir.
Zaten Hüsrev Zoka'yı yuttu. Ona öyle bir ah dedim ki, öyle bir kikir dedim ki, kaçar mı benim elimden?
Ben de Safinaz'ı arkasından yetiştirdim. Tabip beyciğim bayılmış sana. Öyle diyor.
Ah yarabbim, kavuştur bizi tez elden. Ekmek benden, soğan senden Hüsrev'im. Varsa bir oyun bozan, olsun götü borazan.
Kızlar hadi getirin kınaları hadi. Ay bu kadar güzel kızın içinde Hüsrev için bir gelin bulmak zor olmaz Aliye Hanımcığım. Ay bakın şu İclal'e bir. Ne kadar saf, gözü açılmamış. Oh.
Ama biz arama işini galiba bitirmişiz. Hüsrev birine aşık olmuş ayol.
Ah, Deme.
Gül gibi bir ailenin kızıymış. Oh oh, anacığı da yokmuş.
Oh ki ne oh. Çöpsüz üzüm.
Gidip isteyelim diyor.
E soruştururuz.
Buralarda bir yerde oturuyormuş.
Ay kardeş pek sevdim seni ben.
Ay ben de seni kız. Nerelerdeydin sen şimdiye kadar, neden hiç görüşemedik?
Lüleburgaz'dayım ben.
Ha.
Bizim orada Nuriye ile geldim dün. Yakın olsak seni bırakır mıydım hiç?
Ay olsun, onu da alırsın, bana gece yatısına gelirsiniz.
Aman yok, Nuriye'nin kocası izin vermez. Bir de benim hergele bir kocam vardır, o merak eder.
Ama koca da neymiş, köküne kibrit suyu.
Al benden de o kadar. Geberisici herif.
Kız hayrola?
Üstüne kuma almış da.
Aa.
Paracıkları bizden saklı saklı ona yedirirmiş.
Aa.
E samanı bol geldi kişniyor.
Ay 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 ay.
Ama dur, gösteririm ben ona.
Ay kız senin gibi bir tazeye bu yapılır mı? Nereden bulmuş o orospuyu?
E ben de onun için geldim İstanbul'a. Kaltağı bir göreceğim. Sonra da saçını başını yolup şalvarını eline vereceğim inşallah.
Ay dur kız sen üzülme. Sen yarın bana gelirsin, beraber buluruz o yellozu.
Karı bu gece buraya gelecekmiş. Haberini aldım da geldim.
Kız sus. Burada çok ekabir var. Terbiyemizi bozmayalım. Böyle sen yarın gelirsin, beraber buluruz o orospu dümbeleğini.
Ay kız, seni Allah mı gönderdi? Ay ben de yatacağım.
Yat yat.
Efendim? Diyorsunuz ayol, kalkın oyuna. Herkes duysun, işitsin, dinleyin. Şimdi söyleyeceğimiz şarkı bildiğiniz gibi erkeklere yasak. Kadın kadına söylenir, Nisa taifesi sırrıdır. Sakın ele vermeyin.
Kaç kocan var Hürmüz'üm?
Kız bana bak. Kaçıncı oldu bu herif?
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay ben vazgeçtim.